Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sizlere tarifim ayva reçeli. Ayva tatlısı olarak da kullanabileceğiniz çok güzel bir tarif. Şimdi beş kilo ayvadan yapacağız bu reçeli. beş kilo ayvanın kabuklarını tek tek soyacağız. Bu kasanın hepsini yapmıyorum bu tarifimde. Bu şekilde meyve soyacağı ile ayvaların kabuklarını soyuyoruz. Sağ olsun eşim yardımcı oluyor bana da burada. Biraz çünkü soyarken zor oluyor. Evet, gördüğünüz gibi her yerini soyduk ayvanın. Şimdi doğrama kısmına geçeceğiz. Ortadan ikiye böldüğümüz ayvaları tekrardan yarısını da ortadan ikiye böleceğiz. Orta kısmındaki ayvaların çekirdeklerini de tek tek alalım. Çünkü pişirme aşamasında kullanacağız. Evet, bu şekilde orta kısmını aldık. Elma dilimi gibi de diyorlar. Elma dilimi gibi dilimledikten sonra küçük küçük doğrayacağız. Bu şekilde gördüğünüz gibi çekirdeklerini ayıralım kenara. Burada da eşimle nasıl yapsak acaba şeklini diye düşünüyoruz. Sonra ben bu şekilde yapmasını söyledim. Daha güzel olacağını düşündüm. E, inceliği arkadaşlar bundan daha ince olmasın. Olursa e, çok kağıt gibi olabilir. E, bu şekilde olması güzel olur. Hatta bir tık daha kalın da doğrayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde doğramayı tercih ettik biz. Şimdi arkadaşlar doğrama işlemi bittikten sonra kirecin suyunu ayarlayacağız. Kireçli suyu diyelim daha doğrusu. Şimdi tam ben burada kireci eklerken video çekmeyi unutuyorum. Ama bu kadar yarım kase kireç kullanıyorum. Su da arkadaşlar yapacağınız ayvanın miktarına bağlı. Doğradıktan sonra da su kısmını ayarlayabilirsiniz. Çünkü ayvanın üstünü geçecek kadar su olması gerekiyor. Kireç de arkadaşlar yarım kase yeterli. Az da olabilir ama fazlası olmasın. Bu şekilde derin kabın içerisine yarım kase kireci koydum. Ee, üzerine suyu doldurdum ve karıştırdım. Şimdi o duru suyun e, yüzeye çıkmasını bekleyeceğiz. Kirecin de dibe çökmesini bekleyeceğiz. Ortalama en az iki saat e, beklememiz gerekiyor tamamen kirecin dibe inmesi için.
Şimdi kireç arkadaşlar dibine indi. Ee, bu sırada biz bütün ayvaları doğradık. Hepsini aynı oranda doğramaya özen gösterdik. Bu şekilde çekirdeklerini de ayrı bir kapta topladık. Onu da pişirirken kullanacağız. Şimdi, e, güzelce bir, e, ke-, gördüğünüz gibi kepçe yardımı ile bu şekilde suyunu, o saf suyunu başka bir, e, kaba alıyorum. Yavaş alın ki arkadaşlar, e, bulanmasın tekrardan su, ki-, su kirece pardon. Bu sırada arkadaşlar biraz rahatsızım. Sesimden dolayı da özür dilerim. Kötü gelebilir bayağı. Bu şekilde bütün suyu aldık. Ben tekrardan aynı kabı temizleyip, e, doğradığımız ayvaları döktüm. Şöyle düzenleyip üzerine, e, kireci, kireçli suyu dökeceğiz. Su miktarı tamamen üstünü geçmesi gerekiyor. Yarıda veya bırak, yarıda veya, e, daha az bırakmayın. Tamamen su yüzeye çıkacak. Bu şekilde bastıralım. Kireçli su arkadaşlar cam gibi parlak olmasını, dışının kıtır olmasını, içinin bal gibi olmasını sağlayacak. Ee, o yüzden kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye edebilirim. Şimdi üzerini kapatıp bir gece dinlendiriyoruz. Evet, tam bir gün bir gece bekledi. Tam yirmi dört saati doldurdu. İstiyorsanız siz bir on üç on dört saat sonra da yapabilirsiniz. Üst kısmının bu şekilde kararmış olması sizi korkutmasın. Hiçbir şekilde bir problem teşkil etmiyor. Sonuçta hepsi aynı renkte pişecek geri. Bu şekilde tertemiz yıkayın arkadaşlar. Kireçli suyundan arındırın ve tencerelerinize koyun. Şimdi burada beş kilo ayvanın var. Ben beş kilo ayvaya dört kilo şeker kullandım. Yarısı başka tencere, yarısı başka tencereye. Hiçbir şekilde su eklemeden harlı ateşte pişiriyorsunuz. Ee, kesinlikle su eklemenizi tavsiye etmiyorum. Ee, evet, bu şekilde köpük köpük yüzeye çıkacak. O köpükler ağır ağır olmaya başlayınca bilin ki tatlınız olmaya başlıyordur. Bu sırada arkadaşlar ayvanın çekirdeklerini de buzdolabı poşetinin içerisine koydum, bağladım ve birkaç tane kürdan yardımıyla delip bu şekilde ayvanın içerisine attım. Renk ve koyu kıvam vermesini sağlıyor. Mutlaka, e, kaynadıktan sonra çekirdeklerini dediğim gibi buzdolabı poşetine ekleyip ayvanın içerisine bırakın.
Köpük köpük iyice olmaya başladı. Bu arkadaşlar artık ayva reçelinin yavaş yavaş olmak üzere olduğunu gösteriyor. Biraz daha şerbeti koyulaşınca altını kapatacağım. Size şu güzelliği en yakından, en detayından göstermek istedim. Çok güzel bir rengi var. Ee, ve gerçekten şu an videoda gördüğünüz gibi cam, cam gibi parlıyor. Ee, bu da dediğim gibi kireçli suyun sayesinde e, ve kıtır kıtır, içi de bal gibi, çok güzel. İsterseniz e, dediğim gibi bir tabağa koyup yanına dondurma eşliğinde tatlı niyetine de e, tüketebileceğiniz bir reçel. Diğer tencereyi de aynı şekilde kontrol ediyorum. Şimdi arkadaşlar ayvaları kavanozlara eşit bir şekilde dolduralım. Şerbet tenceremizde kalsın. En altını, altını en kısa getirelim. Şimdi şerbeti de en son üzerine dökeceğiz. Sizden size anlatmak istediğim buydu arkadaşlar. Poşete koymamın amacı en son işim bittiği zaman çok rahat bir şekilde alıp atmak. Şimdi bu şerbetleri de güzelce kavanozlara eşit bir şekilde pay ediyorum. Ve ağzını sıkıca kapatıp ters çevireceğim. üç tane bir litre, üç tane de arkadaşlar yarım litre reçel çıktı. Gördüğünüz gibi e, ince, çıtır, çok güzel de lezzetli, içi de balımsı arkadaşlar. Hatay'ın kabak usulü şeklinde yaptım. Bir sonraki tarifimde inşallah Hatay'ın kabak tatlısı olacak. Onu da bekleyin derim arkadaşlar. Bu şekilde biraz hastaydım. Çekimlerimde hatalarım oldu. Sesimde biraz sıkıntılar var. O yüzden sizden özür dilerim. Umarım sıkılmadan izleyebilmişsinizdir. Tekrardan başka bir videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.